Bu arada şu da önemli. Ee, değişikliklerden sonra sahada yedi Türk vardı galiba. Ya yedi Türk ya sekiz Türk Beşiktaş'ta.
Can, Güven, Necip aynı anda girdi. üç.
Tabii tabii.
Ee, Kaleci dört, Rıdvan beş. Emirhan çıktı ama beş, altı. altı altı.
Dur hemen bakıyorum ben de. Ee, sekiz Türk futbolcu oynamış.
Hayır, sekiz Türk futbolcu toplamda oynamış olabilir.
Evet.
Ama o esnada altı.
Yo, Josef, N'Koudou, Wellington.
Aynı anda sekiz olamaz ha.
Maçın bitti. Bu da müthiş.
Joseph N'Koudou, Wellington.
Yani bunu yapabiliyorsa
E, Atiba var. dört.
Evet.
ha doğru Atiba doğru.
Atiba var. Biri daha var.
Gene değil. O zaman toplamda belki de.
N'Koudou, Atiba oyuna sonradan giren yabancı oyuncular.
Ha N'Koudou ilk on birdeydi aslında. O şey maçından sonra. E, Kayseri maçından sonra kafasında ilk on bir N'Koudou. Fakat Larin son iki üç idman müthiş bir performans.
Neden acaba?
Hem fizik, kondisyon ve e, attığı goller antrenmanlarda. E, transfer dönemi. Şimdi derbide de o performansı devam ettirsen gideceği yerdeki rakamlar. Ya bu arada ben kesin gidiyor diye duydum.
Herkes öyle diyor.
Yani evi mevi boşaltma hazırlığı falan bile yakın diyorlar.
Ben yani İstanbul'da kalma ihtimali olur mu? Yani Fenerbahçe ile bir görüşme olmuş menajerin. Ama e, çok ihtimal vermiyorum ona da. Tıpkı Nwakaeme'ye vermediğim gibi.
Hı hı.
İki tane. İkisi de aynı bölge bu arada. İkisi de sol ön oyuncusu. Fenerbahçe de orayı arıyor. Aynı zamanda Rossi'nin de bonservisi alındı. Ama ikisinin de ben çok İstanbul'da olacağını ihtimal vermiyorum.
Santrfor olarak değerlendirilemez mi?
Larin mi? Yok ya.
Fenerbahçe'ye mi?
Herhangi bir takıma bence yani dört büyükten.
Her an bir takım olabilir de Fenerbahçe'ye olamaz artık ya. Sen Jesus'tan bahsederken Larin'i santrafor olarak getirirsen
Bu arada çok sürprizler olabilir ha. Birçok takımdan çok böyle aa bu da gider mi diyeceğin adamlar gidecek yani. Fenerbahçe için söylemiyorum.
Fenerbahçe için söyleyebileceğin isim var mı?
Aboubakar.
Hayır hayır giden giden dedim giden.
Gidebilecekler arasında.
Sosa zaten gidiyor. Bence Gustavo da gidecek.
Berisha.
Bugün nasıl buldun Gustavo'yu?
Hiç beğenmedim. Gustavo Berisha belli değil abi.
Berisha'yı da say. Berisha'yı Volkan.
yüzde elli elli.
Bence Berisha da gider.
Ee, Gustavo bence İstanbul'da kalabilir. Eğer maaş konusunu çözebilirlerse İstanbul'da kalma ihtimali var.
Ama İstanbul'un herhalde şampiyonluğu oynayan takımlarından birinde değil.
Ama bilemem.
Daha fazla sıkıştırmıyorum seni.
O kadar bilmiyorum. Ama İstanbul'da kalmak istiyor.
İstanbul'da kim istemez?
Pjanic de İstanbul'da kalmak istiyor. Yok mesela istemeyen var.
Ama Pjanic de İstanbul'da kalmak istiyor. Ben onun da ihtimali yok tabii. Yani şu an hiçbir takım almaz bence Pjanic bu sezon performans.
Kal, kalmasını gerektirecek bir sebep göstermedi.
Güvenç Hoca selam yolladı.
Ortaya koymadı.
Güvenç Hocam <laughs> Montero olmadığı için bak mutlu izle.
Okuyalım şimdi. Cevap hakkı doğdu hocama. Selamlar, iyi yayınlar. Yalnız Atiba'nın oynaması için üçlü savunmadan birisini oynatmazsın.
Bak.
Emirhan'ın oynamaması söz konusu değil. Bu mutlaka oynayacak şart değil tabii. Üçlü savunmanın neticede Josef'i de geriye çekti. Ee, doğru, Josef'i de geriye çekti. Yani tabii ki oynatmak istiyorsa
Montero'yu aradı bence Beşiktaş. Değil de bak Güvenç Hoca çıldırsın.
yapma, yapma. <laughs> Güvenç Hoca evinde şimdi huzur içerisinde Yasemin'le yeşil çayını içip bizi seyrederken şu Montero'yu bitirdin adamı.
Gece uyuyamaz.
Hocam evden bile damga vuruyor programa.
Tabii tabii. Alıştım üç haftadır onu ya üç beraberdik. Şimdi bu hafta yok. Böyle bir yokluğunu hissettim yani.
Ben de iki haftadır hocayla yayın yapmadım. Kendimi iyi hissetmiyorum. Beşiktaş-Fenerbahçe mücadelesi özelinde sohbetimizi sürdürürken Ghezzal Batshuayi'lerin üçlüsüyle siyah beyazların maça başladığını, sonrasında bu oyuncuları değiştirdiğini söyledik ki daha önce de müdahaleleri oluyordu hocanın. Önümüzdeki sezon planlamalarını mutlaka yapıyor Serdar Sarıdağ, Valerien Ismael. Batshuayi takımda olmayacak, Larin'in durumu belli değil. Ghezzal takımda devam edecek. Hocanın kafasında bu oyuncuların geleceğiyle alakalı nasıl bir plan var? Onlara nasıl bir rol biçiyor sence?
Şimdi Gedson Fernandes geliyor. Seni.
Onunla alakalı da sosyal medyada yok olmuyor, Fenerbahçe'ye gidecek gibi bir, bir sürü şey görüyorum.
Mantık yürütelim.
Ya bir doğruluk payı var mı diye soruyorum.
Ödeme ne zaman başlar? Tamam.
Hiçbir fikrim yok.
Mantık yürütelim. Ödeme ne zaman başlar?
Sezon başı.
Kontrat yürürlüğe girdiği zaman değil mi?
Evet.
Daha kontratı yok ki Beşiktaş'ta e, Gedson Fernandes'in. Benfica ile de kontratı yok. Pardon, Benfica mıydı?
Evet.
Rize'ye nasıl gitti?
Benfica Benfica doğru.
Tabii kontratı yok. Yani o tarih gelsin, bir gün sonra geçsin, ödeyemiyor desin, o zaman başka. Şu andan ödemeyecek, ödeyen, ödenemiyor demek çok sağlam temeller üzerinde durmuyor. Ben gazeteci olarak söylüyorum bunu. Yani biz bunun haberini yaparken Volkan da e, gazeteci olduğu için, muhabir olduğu için, ben de muhabir olduğum için ta, sağlam temeli oturtmamız lazım. Ben böyle gidersem müdür bana der ki sen çık odadan Allah aşkına böyle şey mi olur falan der. Bir gazete müdürü. Anlatabildim mi? Bir oraya gelmedi daha. Ama şu an için e, ödeme yapılacak. Bütün planlarımızın içerisinde Gedson Fernandes var deniliyor.
Hı hı.
Ee, tabii Batshuayi'nin artık kalan son iki maçta forma şansı olur mu?
Bence olmaz. Yani Kenan senin kontratın oyuncuysa Batshuayi oynatacak. Bari Kenan'ı oynat. Belki bir şeyler yapar son iki maçta. Güven, sözleşme uzat.
Kenan bu arada iyiydi bugün.
Evet.
Bugün en çok kim beğendin Volkan?
İyiydi iyiydi sağ bekli.
Ferdi.
Şeyi yok Beşiktaş'ta.
Kenan.
Kenan'a. Sen kim beğendin Beşiktaş'ta?
Ben Emirhan'ı beğendim. Kenan da iyiydi ama.
Kenan iyiydi abi, ben beğendim Kenan.
Kenan, evet. Kenan'la ilgili çok böyle pozitif şeyler var.
Sağ bekte yani o dörtlü dörtlünün yani orta dörtlünün sağında önce Emirhan'ı denemiş.
O yüzden sordum.
Bakmış bu ofansta çok iyi ama defansta yakar bizi. Çünkü özelliği yok öyle bir çocuğun yani suçu değil.
Kenan bu arada penaltı yaptırdı.
Ee,
Öyle ya da böyle skora da katkı verdi yani.
Evet.
Tamam, asist sayılmıyor penaltılar da yaptırır.
Ve penaltı olduğu anda penaltı olduğundan emindi.
Evet.
tabii tabii. O Enes aklıma geldi milli maçta.
Aşırı bir tepki verdi. Gösterdi orada.
Milli takımda evet.
At at taca at kesin penaltı dedi ya. O evet o belli. O e, anlayabiliyorlar. Çünkü artık ha eskiden var olmasa bile o pozisyonları görse bile hakemler çalmıyordu. Ama değişiyor bu kurallar. Her türlü temas.
Ya da duruma göre değerlendirmede bulunuyor.
Ya da duruma göre.
Reaksiyonlara göre.
Tabii. Ben hakemi yani baktığımda kötü müydü hakem bugün?
Yani İsmail Hoca şikayetçi.
Maçı yönetti. Maçı yönetti yani.
Penaltıyı gördü. Bak penaltıyı gördü, verdi.
İlk
İlk penaltı.
Tabii.
penaltı.
İkincisini süzemedi. Gitti seyretti verdi. Var doğru çalıştı. N'Koudou'yu iyi gördü. Serdar Saatçi olayını da el, onu da iyi gördü. Net.
Wellington'un sarı kartını güzel gördü.
Gördü, evet. Ee, bir tek uzatmalar az geldi bana. İkinci yarı uzatmaları.
Tabii. Çok durdu oyun.
Bir de dört dakika dolmadan bitirdi.
Ne olur ne olmaz diye.
Bir de dört dakikanın da uzatmasına neden olabilecek duraklamalar oldu.
<laughs> Klasik hakem.
Yani ya nasıl biliyor musun?
Tabii canım ya, bir kere yani beş
Ama dört dakika on saniye dolmamıştır. Yani doksan üç kırkları falan ben gördüm.
Ha bir de şey var.
Orayı hatırlıyorum.
Bir de şu var. İlk yarının sonunda kenardan bir pozisyon oldu. Hani taç mı atılacaktı onu kullandırmadı. Yani böyle en güzel skor biliyorsun. Ama, ama onun dışında kötü değildi bak.